Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El mektubu salisu vel mi'etan. El mektubu salisu vel mi'etan. iki yüz üçüncü mektup. İlel Molla Hüseyin, Molla Hüseyin'e göndermiş. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu mektubu. Mevzusu nedir? Fit tahrizi ala muhabbeti hadihi taife. Fit tahrizi teşvik ediyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Bizi bu mektupta neye teşvik edecek? Ala muhabbeti hadihi taife. Bu taifenin, yani bu Allah dostlarını sevmeye teşvik edecek. Kişi çünkü sevdiğiyle beraberdir. Onun için neyi seversek onunla beraber olacağız. El mer'u ma'a men ahabbe. Resulullah Efendimiz kişi sevdiğiyle beraberdir. Madem ki sevdiklerimizle beraber olacağız, o zaman Rabbimizin dostlarını sevelim ki ahirette de onların, Rabbimizin dostlarıyla beraber haşr olalım inşallah. İşte İmam Rabbani Hazretleri ala muhabbeti hadihi taife, bu taifeyi sevmeye teşvik ediyor. Ve beyani nebzetin, ve bir nebze, bir parça beyan edecek. Neden? Min medhatihim, bu taifenin, bu büyükleri methetmeye çalışacağım diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Çünkü medhu senaya layık olan Allah dostlarıdır. Bizim methedilecek bir tarafımız yok ki, ama Mevla'nın dostlarının methedilecek çok tarafları var. Başta Resulullah olmak üzere. Öyle mi? İsmet Garibullah Hazretleri ana vassaf hemen Allah garibi buyuruyor. Onu vasfeden, vasfedebilecek ancak kimdir? Ona yakın olan Allah'tır Celle Celaluhu. Yoksa Resulullah'ı biz ne hangi hangi dille vasfedebileceğiz? Onun yolundan giden dostlarını hangi dille vasfedebileceğiz? Değil mi? Yani meşayihin hayatlarını okuduğumuzda, baktığımızda yani ne kadar medha layık hasletleri var. Onun için işte onları biraz bir parça methedeceğim diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Kendisi de onlardan olduğu halde. Hacı Ahrar Kuddise Sirruhu Ubeydullah el-Ahrar Hazretlerinin farklı rivayetler var. O kadar zengindi ki, o kadar zengindi ki üç bin çiftliği vardı. üç bin çiftliği vardı. Her çiftliğinde de üç bin kişi çalışıyordu. Kaç kişiye hitap ediyor, kaç kişiye hükmediyor. Öyle bir zenginlik vermiş Allah-u Teala ona. Ve tabii kazandıklarını hep Allah yoluna harcıyor.
Şimdi insanın tabi imtihanı farklı. Hem manen zengin hem madden zengin. Onun için Özbekistan, Buhara meşayihinin bulunduğu topraklar gerçekten çok zengin. Yani yerin altı da çok zengin, yerin üstü de çok zengin. Çok zenginler gerçekten. Maşallah. Allah-u Teala kıymet bilmeye muvaffak eylesin. E bizim topraklarımız da öyle canım. Elhamdülillah, değil mi? Yerin altı da zengin, yerin üstü zengin. Bizim topraklarımızda sahabeler var. Değil mi? Efendim ne kıymetli sahabeler var. Ee, efendim yerin altı desen öyle, yerin üstü desen hamdolsun. Bir günde dört mevsim yaşayabileceğin başka bir memleket yok ki. Şükürler olsun. Evet, Allah dostlarını medh edeceğim diyor. Ahsanallahu subhanehu ahvalekum. Yine duayla, her zamanki usulü ve çiğle yine duayla mektubunu başlamış oluyor. Ahsanallahu subhanehu ahvalekum. Allah hallerinizi güzel etsin. Halinizi güzelleştirsin. Amin. Ve aslaha subhanehu a'malekum. Amellerinizi de salih eylesin. Yani kabule şayan eylesin. Öyle amel yaparsın ama kabul olmadıktan sonra ne kıymeti var? Boşa çalışıyorsun. Onun için Allahu Teala amellerimizi Rabbimizin kabul edeceği şekilde yapabilmeye muvaffak eylesin. Amellerimizi kabule şayan olsun inşallah. وَلَمَّا كَانَ الْمَكْتُوبُ الشَّرِيفُ مُشْعِرًا وَلَمَّا ne zaman ki kâne olduğunu el mektubu şerifu göndermiş olduğunuz o kıymetli mektubunuz oldu. Muş'iran nedir oldu? Muş'iran. Haber verici oldu. Neyi? Bi muhabbetil fukara. Dervişleri sevdiğinizi anladım diyor gönderdiğiniz mektuptan. Ey Molla Hüseyin. Gönderdiğiniz mektuptan hakikaten dervişleri, Allah dostlarını efendim e, sevdiğinizi anlamış oldum diyor. Öyle olunca hasale bi vusulihi farahun vafirun. O mektubun ulaşmasıyla beraber hakikaten son derece sevindik. Efendim ferahyab olduk buyuruyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Demek ki seviyorsunuz. Sevdiğinizden dolayı da bizleri unutmuyorsunuz ve bizlere böyle bir mektup, mütevazi bir mektup göndermişsiniz buyuruyor. Zâdallahu subhanehu, zâdallahu subhanehu, noksan sıfatlardan münezzeh olan Allahu Teala arttırsın. Muhabbete hâzihi taifetil aliyyeti yevmen fe yevmen. Gün be gün Allah bu büyüklerin sevgisini inşallah gün be gün ne yapsın? Müjdat eylesin buyuruyor. Amin. Allahu Teala muhabbet her şey mi? Sizi buraya getiren muhabbet. Değil mi? Sabah namazına getiren muhabbet, hatmi şerife toplayan muhabbet. Muhabbet olmasa sen bu sarığı saramazsın. Muhabbet olmasa sen o çarşafı giyemezsin. Muhabbet olmasa sen bu orucu tutamazsın. Muhabbet olmasa sen efendim ne yapamazsın? Tarikat dersini yapamazsın. Hep muhabbet. Her şeyin başı muhabbet. E, dünya muhabbet üzere kurulmuş ya. Değil mi? Allahu Teala fe ahbebtu Sevdim buyuruyor. Sevdim. Fe ahbebtu sevdim. Neyi? En u'rafe bilinmekliğimi sevdim. Sonra fe halaktul halka. Sonra mahlukatı yarattım ki liya'rifuni onlar beni bilsinler, tanısınlar. Bak bilinmekliğimi sevdim. Hep sevgiyle beraber. Mevla Teala sevdi. Önce Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hakikatini yaratmış oldu. Bütün bu kainat Efendimiz'e, Efendimizin hürmetine yaratılmış. Levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk. Efendim bu manada hadis-i şerif var. Yani Habibim sen olmasaydın ben bu kainatı yaratmazdım. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine bizler de var olduk. Ee, yaratıldık. Evet, Allahu Teala bu meşayihe karşı mektubunuzda meşayihi sevdiğinizi anladım diyor ve sevindik hamdolsun. Bizleri seviyorsunuz. Allahu Teala bu muhabbetinizi gün be gün müjdat eylesin, çoğaltsın, arttırsın diye duada bulunuyor. Ve ve cealet tevadu'a lehum ve li'iltica'e ileyhim ra'se malil umri. Ve ceale ve Allah yapsın et-tevadu'a lehum bu meşayihe karşı olan alçak gönüllülüğünüzü ve li'iltica'e ileyhim o meşayihe karşı meşayihe sığınmanızı da yapsın. Ra'se malil umri ömür sermayesi, ömür sermayeniz yapsın. Yani başlıca ömür sermayeniz bu olsun sizin yani. Ne olsun? Bu Allah dostlarına alçak gönüllülük yapıyorsunuz efendim ve onlara iltica ediyorsunuz. Onlara da onlara sığınıyorsunuz. Yani meşayihle beraber arkadaşlar. La usra fi emrin ma'al kiram. Büyükler öyle diyor. La usra fi emrin ma'al kiram. Hiçbir işte büyüklerle beraber zorluk yoktur. Büyüklerle beraber ol, Allah'ın dağları aşarsın evvelallah. Dağları sırtında taşırsın. La usra fi emrin ma'al kiram. Büyüklerle beraber Allah'ın izniyle hiçbir iş zor değildir. Yeter ki arkanda kim olsun? Büyükler olsun. Sermayesi kuvvetli insanlar olsun. Küçük bir dükkan bile ne yapıyor? Arkasını büyük sermayeli insanlara dayıyor. Niye? Ayakta durabilmesi için. E dünyada bile öyleyse ahirette öyle değil mi? Ahirette biz de sırtımızı meşayihe dayayacağız. Kime dayayacağız? Resulullah'a dayayacağız. Peygamberlere dayayacağız. Niye? Sermayesi büyük olan onlar çünkü. Bizim sermayemiz yok ki. Ne sermayemiz var bizim? Hiçbir şeyimiz yok yani. İki rekat namaz kılamıyoruz ya. Değil mi? Ama sermayesi böyle büyük olan zatlara ne yapacağız? Sırtımızı dayayacağız inşallah. Neyle dayayacağız? E, onların izinden gitmekle dayayacaksın. Öyle mi? Evet. Ve bi hukmi el mer'u ma'an ahabbe el mer'u ma'a men ahabbe hadis-i şerifin gereğince de muhibbuhum ma'ahum. Hadis-i şerifin manası ne? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Resulullah öyle buyurmadı mı? El mer'u kişi ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir.
Bizim bir Hürşit dedemiz vardı işte, Hürşit amcamız. Ben görmedim tabii, bizden önce vefat etmiş de. Efendi Hazretlerimiz çok muhabbet eder, çok severdi. Efendi Hazretlerimize çok benzerdi. Efendim onun bir ayet bir hadisi varmış. Ama öyle vaaz edermiş ki. İşte nereden işte bak o ezberlediği hadis-i şerif bu işte. Kişi sevdiğiyle beraber. El mer'u ma'a men ahabbe. Ayet hangisi? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Ayet kelimesi de o. Bir ayet bir hadis. Dünyaya dolaşırdı öyle. Bununla vaaz ederdi herkese. Hoca değildi. Ama öyle bir muhabbet vardı onda ki Efendi Hazretlerimizden işte efendim aldığını insanlara ne yapıyordu? Aktarıyordu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu hadis-i şerif gereğince de muhibbuhum, o meşayihi sevenler ma'hum, onlarla beraberdir. Elhamdülillah seviyoruz. İnşallah hem dünyada hem ahirette Rabbim bizleri onlardan ayırmasın. Başta Efendi Hazretlerimizi ve Efendi babamızdan bizleri, bizleri ondan, onları bizden, efendim cümlemizi Resulullah Efendimiz'den ayırmasın inşallah. Ve hum onlar, bu Allah'ın dostları ellezîne öyle kullardır ki celisuhum onlarla beraber oturup kalkan mahfuzun mineşşekâveti, şakî olmaktan, kötü bir insan olmaktan efendim muhafaza edilmişlerdir. Onlarla beraber oturup kalkarsan Allah'ın izniyle sen şakî olmazsın. Yani bedbaht bir insan olmazsın. E her gün oturmuyoruz mu? Her gün oturuyorsun. Bak dersine oturduğunda rabıtana oturuyorsun, murakabene oturuyorsun. Kimle beraber oturuyorsun? Değil mi? Kimin huzuruna oturuyorsun? Kimlerle beraber oturuyorsun? E, rabıtada bak Allah dostlarıyla beraber, Şah-ı Nakşibendi Hazretleriyle beraber, Resulullah'la beraber, Efendi Hazretlerimizle beraber, değil mi? Onlarla beraber oturuyorsun. E onlarla beraber oturmaya devam ettiğin sürece Allah'ın izniyle şakî, bedbaht bir insan olmazsın. Allah bizi şakî olmaktan muhafaza eylesin. Said olanlardan eylesin inşallah. Evet, şimdi burada uzun bir hadis-i şerif var. İmam Rabbani Hazretleri onu, o hadis-i şerifi alıyor. وَقَدْ وَرَدَ فِي الْحَدِيثِ النَّبَوِيِّ عَلَيْهِ مِنَ الصَّلَوَاتِ أَتَمُّهَا وَمِنَ التَّحِيَّاتِ أَكْمَلُهَا. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den bir hadis-i şerif gelmiştir. Uzun bir hadis-i şerif. Evet, Beyhaki'nin rivayeti. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İnne lillahi melaiketen. İnne lillahi melaiketen. Muhakkak ki Allahu Teala'nın bir takım melekleri vardır. Sayısızca melekleri var. Her bir kar tanesini bir melek indiriyor. Düşünsene sen şimdi. Beyt-i Ma'mur'u bir melek bir defa tavaf edebiliyor. Bir daha sıra gelmiyor. Beytullah'ın tam simetriğinde yedi kat semanın üstünde Beyt-i Ma'mur var ki meleklerin tavaf ettiği yerdir. Her meleğe bir defa sıra geliyor, bir daha sıra gelmiyor. O kadar çok yani. Milyarlarca. Allah-u Teala'nın orduları çok.
İşte Mevla'nın inne lillahi melaiketen, Mevla Teala'nın bir takım melekleri vardır ki neden başka? Sivel kiramil katibine. Kiramen katibin dediğimiz arkadaşlar bizim sağ tarafımızda ve sol tarafımızda bizim, bizim amellerimizi yazan kiramen katibin meleklerinin dışında Allahu Teala'nın bir takım melekleri vardır. Bu melekler ne yaparlar? Yatufune fi't-turuqi ve's-sükeki. Bunlar efendim sokak sokak dolaşırlar. Mahalle mahalle dolaşırlar, gezerler. Sokak sokak yeryüzünde dolaşırlar. Niye dolaşıyorlar? Ve yatlubune ehle zikri. Zikir ehlini arıyorlar. Esenyurt mahallesine geldiler, buldular bizi işte. Bak burada zikir mahalli var. Zikir yeri var. Ve yatlubune ehle zikri. Zikir ehlini arıyorlar. Nerede Mevla zikrediliyor? Orayı arıyorlar. E buldular mı? Buldular. Fe idâ vecedû, buldukları zaman, bak bu meleklerin görevi bu. Zikir ehlini arıyorlar. Fe idâ vecedû, bulduklarında kimi? Ezzâkirîne, zikredenleri bulduklarında yunâdî ba'duhum ba'dan, bazısı bazısını ça- bağırır, çağırır, nida eder. Ne diye nida eder? En helummu ilâ hâcetikum. Gelin aradığımızı bulduk. Zikir ehli arıyorlar ya. Gelin aradığımızı bulduk. Gelin gelin toparlanın, toplaşın. Bulduk Esenyurt'tan. Kimi bulduk? Zikir ehlini bulduk. Bak buradan Mevla'yı zikrediliyor burada. Gelin bakalım. Düşünseniz ya, o manzarayı gördüğümüzü bir düşünseniz ya. Resulullah haber veriyor. Biz görmeden iman ettik ama o manzarayı bir gördüğünü düşünsene. Her taraftan melekler böyle toparlı toplaşıyorlar. He? Niye? E burada zikir halkası olduğundan dolayı. Hatm-ı Şerif'te zikredildiğinden dolayı. E buraya Müslümanlar toplanmışlar. Ne yapıyorlar? Mevla'yı zikrediyorlar. Allah Allah. O melekler de ne yapıyorlar? Nerelerden geliyorlar? Seni buluyorlar işte. Seni arıyorlar burada. Buluyorlar. Ne diyorlar? Bazısı bazısını çağırıyor. Nida ediyor. Diyor ki en helummu ila hacetikum. Gelin aradığımızı bulduk. Sonra feyehuffuhum bi ecnihatihim. Feyehuffu, kuşatırlar hum onları, o zikir ehlini, bi ecnihatihim. Kanatlarıyla o melekler diyor. Onları ne yaparlar diyor? Sararlar, sar, efendim sarmalarlar ve kuşatırlar. Hatta yemle'u beynehum ve beynes sema. Ta ki o kadar melekler kalabalık gelir böyle kuşatırlar ki onlar ile göğün arasını arkadaşlar ne yaparlar? Doldururlar. Melekler öyle oraya hücum ederler. Ya elhamdülillah bu meclislerden Allah bizi ayırmasın. Dünyada ahirette ayırmasın. Her gün ne demek yani, ne büyük ne. Hem de Ramazan-ı Şerif'te. Hele Ramazan-ı Şerif'te. Değil mi? Şükürler olsun Rabbimize inşallah.
Evet. Feyda teferrakû, o zikir ehli dağıldıkları zaman, işte işrak bitince dağılıyorsun. Sonra ne yaparlar? Aracu ile sema, göğe yükselirler. O melekler geldikleri yere ne yaparlar? Yükselirler. Sonra göğe yükselince de feyeseluhumullahu azze ve celle. Allahu Teala onlara sorar. Halbuki ve huve a'lemu bihali ibadihi. Halbuki yeryüzündeki kullarını Allahu Teala onlardan daha iyi bilmiyor mu? Onlardan daha iyi biliyor. Ama hikmetine binaen bize duyurmak için Allahu Teala meleklerine soruyor. Ne diye soruyor? Keyfe vecedtum ibadi. Yeryüzündeki kullarımı nasıl buldunuz? Ne yapıyorlar? Allahu Teala meleklere soruyor. Keyfe vecedtum ibadi. Yeryüzündeki kullarımı nasıl buldunuz? He? Bizim hakkımızda iyi rapor versinler Mevla'ya. Değil mi? İyi rapor versinler yani. İyi rapor verdirelim yani. Ya deseler ki ya Rabbi gittik hepsi horul horul uyuyor deseydi ne yapardık yani? He? Yataktan kalkamamış bunlar deseydi ne yapardık? E ama ne diyorlar şimdi? Ya Rabbi feyekulun. Onlar diyorlar ki Şah-ı Nakşibendi Hazretleri e, Meşayih-i kiram her gece e, ihvanı ne yapar? Ziyaret eder. Bak Buhara meşayihi her gece ihvanı ziyaret eder. Bakayım teheccüde kalkmış mı kalkmamış mı? Tarikat dersine oturmuş mu oturmamış mı? Şayet tarikatının teheccüdüne kalktıysa, tarikatına oturduysa ona feyiz verirler buyururdu Efendi Hazretlerimiz. Ama bir geldiler yatıyor, iki geldiler yatıyor, bir daha da uğramazlar derdi ona. Bir daha da gelmezler. Ya arkadaşlar, biz boş muyuz zannediyorsunuz arkadaşlar yani. Hep kontrol altındayız. Ee, yine zuhuratta gözüktü ki Meşayih-i Kiram'dan Hacı Ahrar radıyallahu anh kuddise sirruhu buyuruyor ki efendim ihvanın kütüğü elimizde. Her birinin ayrı kütüğü var. Kim dersini yaptı, kim teheccüd kıldı, kim efendim kuşluk kıldı. Efendim tek tek yazılıyor. Bütün ihvanın kütüğü elimizde. Ona göre ha. Kütük elimizde arkadaşlar. Kütükler yazılıyor. Ya evet. İşte onlara Allahu Teala sorar. Halbuki onların hali onlardan daha iyi bildiği halde. Ne diye sorar? Keyfe vecettum ibadi. Yeryüzünde kullarımı nasıl buldunuz? Ne yapıyorlar? Feyekulûne, o melekler de cevaben diyorlar ki İlahena, Allah'ım, ci'nâhum yahmedûnek. Vardık ki seni hamd ediyorlar. Elhamdülillah diyorlar. Ve yesnûne aleyke. Sana sena ediyorlar. Yani seni övüyorlar, seni medh ediyorlar. Ve yukebbirûneke. Efendim seni tebcil ediyorlar, seni tekbir ediyorlar. Yani seni yüceltiyorlar. Allahu Ekber diyorlar. Ve yumeccidûneke. Efendim ne yapıyorlar? Seni temcid ediyorlar, seni yüceltiyorlar. Öyle ya, hepimiz zikirlerde ne var? Subhanallah diyorsun, hasbunallah diyorsun, öyle mi? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah diyorsun. La havle ve la kuvvete illa billah diyorsun. Diyorsun diyorsun. Bak farklı farklı zikirler. Bin bir İhlas-ı Şerif okuyorsun. Ya adam bin bir İhlas-ı Şerif okursa canını cehennemde satın alır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya hep beraber bak burada bin bir İhlas-ı Şerif okuyoruz. Her gün hem de yani. İnsan canını cehennemden satın alıyor elhamdülillah.
Ve yukebbirûneke. Hem de seni tekbir ediyorlar. Yani Allahu Ekber diyorlar. Efendim ve yusebbihûneke, seni tesbih ediyorlar. Böyle deyince melekler feyekulullahu azze ve celle, Allahu Teala buyurur ki ve hel ra'evni, ey meleklerim, o kullarım beni bu kadar tesbih ediyorlar, tekbir ediyorlar, temcid ediyorlar. Efendim pekala beni gördüler mi? Biz gördük Mevla'yı. Yok. Feyekulun, melekler diyorlar ki la ey Rabbi, Rabbimiz görmediler seni. Kulların seni görmedikleri halde sana bu kadar tahmid, temcid, tekbir, tesbih ediyorlar. Feyekul, Allahu Teala buyuruyor ki keyfe lev ra'evni. Acaba beni görselerdi ne yaparlardı? Nasıl olurdu acaba? Keyfe lev ra'evni. Beni görselerdi nasıl olurdu? Feyekulune, melekler de diyorlar ki ya Rabbi görmedikleri halde bu kadar seni tesbih ediyorlar. Ya görselerdi la yahmedûneke ve yumeccidûneke ve yukebbirûneke eksera ve evfera. Seni görmüş olsalardı çok daha fazla ya Rabbi seni tekbir ederler, sana te- seni tesbih ederler, sana hamd ederler, efendim seni yüceltirler ya Rabbi diye cevaben melekler böyle buyuruyor. Feyekulullahu, Allahu Teala tekrar meleklerine sorar. Ma yatlubune minni. Kullarım benim benim kullarım benden ne istiyorlar? Neler istemedik? He, Hatmi Şerif'te neler istemedik? Değil mi? Ne dualar? Ma, ma yatlubune minni. Benden ne istiyorlar? Feyekulune, melekler de diyorlar ki ya Rabbi yatlubune minkel cenneh. Ya Rabbi senden cennet istiyorlar. Feyekulu, Allahu Teala buyurdu ki ve hel ra'av cenneti. Pekala benim cennetimi gördüler mi? Feyekulune la. Ya Rabbi görmediler. O zaman Allahu Teala buyuruyor ki feyekulu keyfe lev ra'avha. Bir de görselerdi nasıl olurdu acaba? Görmedikleri halde bu kadar benden cennet istiyorlar. Ya bir de görselerdi. He, cenneti bir de görseydik. Feyekulun. Melekler diyorlar ki ya Rabbi görselerdi yatlubune ekthara. He, çok daha fazla, çok daha fazla ne yaparlardı? Sana yalvarırlardı ya Rabbi illa bu cennete bizi koy diye. Ve yezidu hirsuhum. Ve hevesleri ne yapardı? Elbette ki çok daha fazla artardı. Cenneti görmüş olsaydık. Ama işte iman, gayba iman kıymetli şimdi yani. Görmeden iman edeceğiz. Gördükten sonra kıymeti yok ki. İmtihanın esprisi kalmıyor değil mi o zaman? Evet. Yatlubûne ekthara ve yezidu hirsuhum. Sümme yekulul melâiketu. Sonra melekler diyorlar ki ya Rabbi inne hâzihi taifete. Bu taife var ya, bu zikir ehli yekâfûne minen nâri. Cehennemden korkuyorlar. Ateşten korkuyorlar ya Rabbi. Ve yestecîrûneke minhâ. Ve ateşten sana sığınıyorlar ya Rabbi. Sığınıyor muyuz? Sığınmaz olur muyuz ya Rabbi? Sen bizi muhafaza et. Kim dayanabilir ki o ateşe ya? Allah korusun yani.
En en hafif, cehennemde en hafif adamın cezası ayaklarının altına nohut tanesi kadar ateş konacak, oradan beyni fokur fokur kaynayacak. En hafifi bu ha. En hafifi yani düşünün. Cehennem ehlinin en hafif azabı bu olacak. Ayaklarının altına nohut tanesi kadar iki tane efendim cehennem ateşi konacak. Adamın beyni fokurdayacak yani. Buna en hafif buysa biz nasıl dayanacağız buna? Evet. Feyekul, melekler böyle derler. Ya Rabbi bu zikir ehli, o, o mecliste toplananlar senin ateşinden korkuyorlar ve ateşinden sana sığınıyorlar. Pekala Allahu Teala soruyor onlara. Feyekulu hel ra'av nari. Pekala bana ateşimden sığınıyorlar da benim ateşimi onlar gördüler mi? Feyekulune la. Görmediler ya Rabbi. Feyekulu keyfe lev ra'avha. Ateşimi görseler de acaba ne yaparlardı? Melekler diyorlar ki feyekulune lestecaruke minha kesiran. Son derece daha fazla efendim o cehennemden sana sığınırlardı. Ve yehtarune tariqal firari minha ezyede. Ve o cehennemden nasıl kaçarız diye son derece kaçacak delik ararlardı ve son derece ne yaparlardı? Sana sığınırlardı. Feyekulullahu subhanahu lil melaiketi. En son Allahu Teala meleklerine şöyle hitap edecek. Nasıl hitap edecek? Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşhedû, ey meleklerim, madem siz benim kullarımı yeryüzünde zikir halkasında buldunuz, efendim bana, bana hamd ediyorlar, beni tesbih ediyorlar, bu şekilde onları buldunuz. Sonra efendim benim cennetimi istiyorlar, bana, benim cehennemimden de korkuyorlar. Ee, görmedikleri halde bir de böyle. Yani görmedikleri halde cennetimi istiyorlar. Görmedikleri halde cehennemimden efendim sığınıyorlar. O zaman ey meleklerim, işhedû, şahit olun ki enni muhakkak ki ben kad gafartu lehum cemi'an, toptan hepsini affettim. Sizler de şahit olun. Buyuruyor Allahu Teala meleklerine. İşhedû enni kad gafartu lehum cemi'an. Toptan şahit olun ki kim var orada? Hepsini affettim. Elhamdülillah işte. Gelen kazanıyor. Gelen kazanıyor işte arkadaşlar. Gelen kazanıyor. Şükürler olsun. Fetekûlul melâiketu. Bu sefer melekler diyor ki ya Rabbi, ey Allah'ım, inne fîhim fulânen. İçlerinde bir adam var. Lem yahdur ma'hum lizzikri. Zikir için gelmemiş oraya. Anladın mı? Gelmiş o, o meclise ama zikir için gelmemiş. E ne için gelmiş? Bel câe li hâcetin dünyaviyye. Bilakis dünyevi bir ihtiyacından dolayı gelmiş. Yani falancadan bir alacağı vardı. O falancayı nerede bulurum? Orada bulurum. O münasebetle onu adamı ararken gelmiş buraya. Yoksa zikir halkası için gelmemiş adam buraya yani. Dünyalık bir ihtiyacından dolayı gelmiş.
Yani demek istiyor ki melekler, Ya Rabbi hadi zikir için toplananları affettin ama o dünyalık için geleni de mi affettin? Çünkü hepsini affettim dedin ya hani. Melekler de soruyor, Ya Rabbi zikir için gelmeyip de dünya ihtiyacından dolayı, dünya hacetinden dolayı geleni de mi affettin diye soruyorlar. Feyekulullahu subhanehu, Allahu Teala buyuruyor ki humul culesâ. Onlar benim meclis arkadaşımdırlar. Dolayısıyla hangisi hangi niyetle gelirse gelsin hepsini affettim. Ne niyeti olursa olsun. Yeter ki o mecliste bulundu mu? Bulundu. Hepsini affettim. Niye? Onlar benim meclis arkadaşım diyor. Benle beraber oturdu onlar. Ene celisu men zekerani. Hum culesâi. Onlar benim meclis arkadaşımdırlar. Yani e, ne hükmü gereğince? Bi hukmi ene celisu men zekerani. Bu hadis-i şerifin hükmü gereğince ben beni zikreden kulumun meclis arkadaşıyım. Meclis yani oturma arkadaşıyım. Oturma arkadaşı. Allahu Teala beni kim zikrediyorsa ben onunla onun onun oturma arkadaşıyım Mevla buyuruyor. E madem ki oradakiler de beni zikrettiler, e onlar benim oturma arkadaşımsa orada bulunan kim varsa hepsini affettim buyuruyor. Allahu Teala e, bu müjdeyi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber vermiş oluyor. Daha ve hum kavmun, onlar öyle bir cema- cemaat ki la yeşka celisuhum. Onlarla beraber oturan şakî olmaz. Niye? Zikir ehliyle beraber oturan bedbaht olmaz. Elhamdülillah. Heh, bu hadis-i şerifi e, buraya yazdıktan sonra İmam Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyor ki son olarak fetebeyyene. O zaman ortaya çıkmış oldu ki min hadel hadisi, bu hadis-i şeriften ve hadisi sabiki, bundan önceki hadis-i şeriften, yani o küçük ve büyük hadis-i şeriflerden ortaya çıkmış oldu ki enne muhibbi hadi taife, bu Allah dostlarını, bu meşayihi sevenler yekunune ma'hum, onlarla beraber olacaklardır. Bu hadis-i şeriften onu anladık mı? Anladık. Demek ki Mevla'nın dostlarını seven Mevla'nın dostlarıyla beraber olacağını bu hadis-i şeriften anlamış olduk. وَمَنْ كَانَ مَعْهُمْ, kim onlarla beraber olursa لَا يَكُونُ şakiyyen. Şakî olmaz buyuruyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Sebbeten Allahu Subhanahu ve iyyakum. Allahu Teala bizleri de sizleri de efendim sabit eylesin. Ne üzere sabit eylesin? Ala muhabbeti haulâil eka haulâil kirami. O büyüklerin sevgisinde daim eylesin buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Kimin hürmetine? Allahu Teala bizi bu meşayihin, büyüklerin sevgisinde daim eylesin. Bi hurmetin nebiyyil ümmiyil haşimiyyi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmi olan ve haşimi olan efendim peygamberin hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine Allahu Teala bizleri bu meşayihin sevgisinde daim eylesin diye İmam Rabbani Kuddise Ruhu mektubu efendim bir nebze bitirmiş oldu kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala bizleri de bu muhabbette efendim bu muhabbet üzere ölmeye muvaffak eylesin inşallah. El Fatiha.